Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out. No, was it your plan? Can't understand. I love the air you bring, everything. I'm in the sun, a fire is burning. You tell me to hold on tight. I wish that we could stay here forever. I wanna remember. Oh, the sight of you brings the fight in me, makes me wanna move. Fingers down your spine, looking in my eyes, feel your hands on mine. Tonight we're free, we're free.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni Civic'in lansmanındayız. Honda Mutluhan bayisindeyiz. Bir saat falan vaktimiz var. Ama onun öncesinde arabaları gezelim hep beraber. Burada Mugen görünümlü Jazz var. Araba çok hoşuma gitti. İsterseniz bir de bakalım içine. İçi nasılmış.
Hangi ülke?
İçi çok güzel olmuş. Bu Jazz'ı da bir test edemedik. Bir gün etmemiz lazım aslında. Şöyle start stop'u. Ekran burada. Şuradaki malzeme, şurası çok hoşuma gitti. Aslında arkası da bayağı geniş. Arkadaşlar, yeni Civic yıkım. Öyle söyleyeyim size, yıkım. Ama şuradan da bir, bu da orijinal Japonya'dan geldi bu da. Pistte kullanılan araba fakat emektar oldu. Jazz'ı biliyorsunuz zaten, daha demin gördük. Şimdi bir de HRV'nin içine bakalım. Bu da özellikle jantları mükemmel. Aç kapıyı Görkem. Zaten test etmiştik biliyorsunuz içini.
Ama Mugen paketine hiç bakmamıştık.
Şöyle. Ama Mugen paketi efsane olmuş.
Ya arkadaşlar, şunun bir arka ekine bir ön ekine bakar mısınız ya? Şu arka eke bak ya. Mükemmel olmuş. Spoileri de çok güzel. Spoileri. Yan marşpiyerleri aynı şekilde. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Ama şunun ön panjuruna bittim. Bittim. Ön panjuru. Alttaki, en alttaki EZ Lip tarzında. O da fena değil. O da çok güzel olmuş. Evet. Çok iyisin. Ama jantta bu. Bunun jantı çok daha güzel. Şöyle de ön eki. Aynı şekilde panjur. Bunun ön eki yazınkine göre daha güzel. Mükemmel. Marşpiyel de aynı şekilde. Şunun da bir arkasını bir inceleyelim. Sen yalnız mı kaldın? Ay Tayfar, sen yalnız mı kaldın? Allah Tayfar. Bugün Civic. Üzgünüm canım. Görüşürüz. Yılan. Ne?
Görmediğim için üstüne gittim de. Beyazı daha bir tatlı duruyor lan.
Aa, da.
Ona mı bineyim? Tamam.
Çek. Spoiler
Evet Görkem, ilk yorumu alalım.
Araba dehşet bir şey.
Mükemmel. Biz buradan kaçıyoruz. Telifli müzikler başladı. Biz buradan kaçıyoruz telife yakalanmadan ama şöyle söyleyeyim, birazdan içine bineceğiz. İki modeli var. Elegance var, bir de komple yıkım modeli var. İkisine de bineceğiz.
Arkadaşlar bu arabayı sizler için deneyeceğiz.
Yılan. Yani hafta içi de inşallah teslimde olacak araba. Bakalım şimdi içine doğru gideceğiz. Evet. Kapıları da kapat.
Abi bu ne?
Ne bu Görkem?
Bu nasıl bir araba?
Yani mükemmel olmuş araba.
Keşke arabanın yanında yastık mastık da verseler.
Arkası mükemmel. Şöyle görüntü inşallah güzel çıkıyordur.
Vallahi bilmiyorum ama. <coughs> Allah Feyyaz. Ayaklarımı komple uzattım, bakar mısın? Dümdüz.
Araba mükemmel ya. Çok güzel olmuş.
Genişlik bakımından baya baya iyi.
Tasarım hakkında neler söyleyeceksin? Dış tasarım.
Yorumsuz diyebileceğim bir araba.
Dış tasarım.
Kötü bir şey katiyetle söylemiyorum. Araba muhteşem olmuş. Torpidoya bak.
Torpidosu da bayağı geniş bir torpido var.
Alabildiğine geniş.
Şuraya bakar mısın? Şuradaki genişliğe.
Vay.
Saklama alanları.
Sigortamız da varmış burada.
<laughs>
O bayağı.
El freni burada.
El freni elektronik.
Buradaki buraya gelmiş, sol taraftaydı.
Daha güzel bir yere gelmiş.
Burası derin değil ama güzel. Araba yani çok güzel ya.
Ya burayı yine küçük bırakmışlar. Bütün parçaları burada.
Şurada karbon detaylar var. Bunları zaten daha detaylı arabayı inceleyeceğiz.
Şu an sadece lansman için.
Aynaları falan arabanın çok güzel olmuş.
Güneşliğe bakar mısın? Dev gibi.
Tasarım. Burada olan renkler, bir tane bordoya yakın bir renk var. Başlayacak olursak. Daha sonra siyahı var.
Siyah var.
Gri var. Bir tane de koyu gri var. Bir gümüş gri var. Bir de füme var.
Beyazı var.
Beyaz. Oradaki beyaz zaten full paketli.
Evet.
Biraz sıra olduğu için hemen boşlukta bunu atladık.
<laughs> Ama yeni araba.
Bir de bizim test edeceğimiz
Renk.
renk Type R'da gördüğümüz mavi. Bir de onun arkasında bir de bir spoiler var. Görmeyin.
Arabayı tamamen toparlayacak bir spoiler.
Arka tarafını tamamen toplamış. Bir de sen neye bittin? Neye bittin çamurluktaki?
American Park. O kadar muhteşem olmuş ki.
Şimdi arkadaşlar bunu <laughs> biraz diyeceksiniz bozarsınız siz orijinalliği falan ama bu araba modifiyeyi kaldırır.
Valla alacak arkadaş varsa düşünmeden alsın.
Bence hiç.
Yapacağı bir ya da iki şey var. Daha fazlası yok.
Aynen öyle. Air'ını koyacaksın buna. Tamam mı? Zibil yere basacaksın. Tamam mı? Ondan sonra güzel de bir jantını yapacaksın. Benzinli aldığın zaman düz boruyu komple çekeceksin.
Çıtır ve egzoz.
Çıtır. Ondan sonra patara kütara çat pat küt. Kelimeler kifayetsiz kalıyor ya.
Göstergeleri bayağı iyi.
Göstergeler falan.
Bu sefer daha derin yapmışlar eskisinden.
Şöyle. Aa, dur bir daha açayım kontağı. Kontağı bir daha açacağım. Şöyle.
Selamlama sistemi çok güzel.
Ah. Ah. Sen nesin ya?
Çok güzel.
Nasıl bir arabasın? Direksiyonu falan da çok güzel.
Evet.
Yumuş yumuş böyle. Mükemmel. Mükemmel olmuş.
Bayağı güzel. Bagaj.
Bagajı açtılar. <laughs> Hemen gösterelim onu da bari.
Aa, kapı kilitleme burada da var.
Sol tarafta. Güzel. Aynen. Güzel olmuş. Arka tarafta da bir kolçak var. Yaşam alanı falan güzeldir.
Bayağı.
Bir de arkaya geçelim Görkem, gel. Bir de baş mesafesine bakalım.
Gel bir de şuraya bir oturayım bak.
Aa.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Arka taraf ne kadar rahat ya.
Arka çok rahat değil mi?
Arka mükemmel.
Arkada rahat, ön tarafta rahat.
Ya benim zaten
Böyle bir baş mesafesi olamaz.
önceki iki aracım da Honda'ydı. Buradan aldım ben. Honda'da bak.
Bir Honda müşterimiz var.
<laughs> Evet, bir Honda müşterisiyle beraberiz.
Aracımızın içinde.
<laughs> Siz de çalışan mısınız yoksa?
Yok, biz test araçları alıyoruz.
Siz de müşteri. Ha. Yani ben
Araçları test edenlerden.
Bunları tanıtımdayız biz.
bu üçüncü aracı da buradan almayı düşünüyorum ve ben Honda'cıyım daha doğrusu.
Burada şaft tüneli de fazla büyük değil.
Ufak.
Üçüncü kişi de rahatça oturabilir.
Yani şöyle, benim boyum 1.77.
Sen Görkem, boyun kaçtı senin?
Ön tarafta
Koltuğu siz gördünüz zaten.
yayla gibi ve bende hala nereden baksan 10 santimlik daha bir boşluk var.
Aynen öyle.
Tavanla desen orada da bir 5 santim var.
Neyse, bence şuradaki kolçağımızı da açalım.
Kolçak bayağı büyük.
Kolçağımızı açalım. Buraya
Biraz fazla aşağı iniyor ama. <laughs>
koltukların rahatlığı nasıl?
Çok rahat. Bak mesela bu sert değil.
Çok güzel.
Kolçak da yumuşacık.
Aynen, kolçak da yumuşak.
Yani konfora çok önem vermişler bu arabada.
Güzel. Aynen. Hadi bir de biraz da dışının görsellerini koyalım, videoyu bitirelim. Neyse. Konuşamayacağım. Bagajı bir aç bakalım. Arka stoplar nasıl? Arka stoplar.
Arka stoplar dehşet. Bagajı yok arkadaş. Bu nasıl bir araba ya? Ben böyle bir araba daha görmedim. Bu kadar genişlik nedir ya?
Kapat bakalım, bir de arkasına bakalım şöyle. Bu arabayla alakalı ilk izlenim, bayiye geliyorsunuz, arabayı alıyorsunuz, gidiyorsunuz.
İnceleme taraftarı değilseniz direkt arabaya baktığınız gibi alırsınız. Çok çok.